Ne diyorsun? Hayal kırıklığı şey falan.
<laughs> Ya şöyle, ben tabii yarışmaya katıldım. Yarışmada da çok büyük mücadeleler gösterdim.
Survivor diyorsun, evet.
Yani evet, Survivor'a katıldım. Herkes, yolda gören herkes, teyzesi, dayısı, amcası, çoluğu, çocuğu, herkes. Dedikleri tek bir şey var. Nagihan hakkın yenildi. Tek söyledikleri tanımadığım insanlar bile. Yani günde en az 20-30 kişiye falan denk geliyor. Yani bunu ben demiyorum, halk diyor. Ve bundan dolayı da artık ben de artık kabullenmeye başladım. Yani hakkım yenilmiş arkadaşlar, diyecek çok bir şey yok ama hak bu, yenilmez. O hak benimse elbet bir şekilde Allah onu benim önüme çıkaracak. Başarımı çok güzel bir noktada sürdürmeye başladım. Bu sezon bitti. Pardon. Bu yarışma bitti. Yeni bir yılı açıp orada çok güzel bir projelerle başarıdan başarıya koşmak istiyorum.
Ne var
İnşallah.
Psikolojini bozan olay bu muydu?
2023'te?
Evet, psikolojimi bozan olay buydu. Uzun bir süre kendime gelemedim. Açıkçası normal hayata hiç adapte olamadım. Daha yeni yeni kendime adapte oldum. Yeni kendimi buldum. Çünkü gerçekten çok çetin şartlarda mücadele gösterdik.
Destek gördün mü?
Çok değerli insanlardan, özellikle halktan, daha sonra Demet Akalın'dan ve nice isimlerden çok büyük destekler gördüm. Herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Üzerime çok fazla emekleri var. Hepsi benimle yattı, benimle kalktı. Bir bakıma döndükten sonra beni moral motivasyon olarak yükseltmek için yani her yönden destek oldular bana.
Ben şu an çok iyi görüyorum sizi. Toparlamışsınız maşallah.
Evet.
2023'te ne var planlarınızda?
Evet, şu an toparlamış durumdayım. Benim bu duruma gelmemdeki en önemli etken çok değerli dostum Selin Hanım. Toparlanmama en büyük katkısı olan isim. Şu an çok güzel bir proje gerçekleştiriyoruz kendisiyle. Bir güzellik merkezi açıyorum. Özellikle bölgesel incelme üzerine form tutmak adına. Çünkü alanımız bu. Sporcu olduğumuz için sadece spor salonu değil, normal salonlarda da bölgesel incelmeyle insanları fit bir hale getirebileceğiz. Ve benim dostum, arkadaşım beni çok güzel eğitti. Çok güzel vakit doldurduk bu süreçte. Psikolojik olarak atlatamasam da kafamı tek bir yöne evrilmesini sağladı. Ve gece gündüzümüzü ve gecemizi gündüzümüze katarak güzel bir yola çıktık. Çok güzel bir yıl bizi bekliyor. 7 Ocak'ta, yani ocağın ilk haftasında muhteşem bir açılış bizleri bekliyor. Dostum sağ olsun.
Gel.
Gel. Ocağın ilk haftasında muhteşem bir açılış bizi bekliyor. Dostum sağ olsun. Yani bana destek oldu.
Hayırlı olsun.
Yani ciddi anlamda Nişantaşı'nda açıyoruz.
Hayırlı olsun. Nerede açıyorsunuz? İstanbul'da.
Evet, İstanbul'da. Kendisi zaten uzun yıllardır bu işin içerisinde. Usta eğitmen.
Ünlülerden var mı hiç talep size gelmek isteyen falan?
İnanılmaz, inanılmaz.
Kimler istiyor?
Herkes istiyor. <laughs> Herkes.
Var isim verin mesela. Var mı?
Ya isim, vallahi herkes davetiye istiyor. Ya çoğu insanı çağıracağım.
Ha, incelmek için gelen isteyen var mı?
Herkes istiyor. Herkes ince.
Ünlülerden var mı?
Evet, ünlülerden de var.
Açılmamızı bekliyorlar.
Açılmamızı bekliyorlar.
Yani bir açılış yapılsa çok isimler var gelecek.
Hem açılışa gelmek istiyorlar hem de yani bölgesel olarak zayıflamak istiyorlar, incelmek istiyorlar, güzellik olarak bakımlar istiyorlar. Ya biz de her şekilde Selin Hanım'ın desteğiyle güçleri birleştirdik. Kadın dayanışması diyoruz. Benim hırsım, kendinin tecrübeleri, beni de eğittiği için ekstra böyle muhteşem bir...
Peki sözünüzü kesiyorum.
Estağfurullah.
Yeni Survivor kadrosu nasıl buldunuz?
Yani ara ara gözüme denk geliyor. <laughs> Yani çok akıl alacak gibi değil. <laughs> Şaşırıyorum. Ama reality ağırlıklı olacak, performans olmayacak. Şimdi şöyle bir şey, ne kadar reality olursa olsun orada bir performans gerektirecek. Yani bir sayı alma var, bir sayı verme var. İster istemez hayatla, oradaki yaşamla mücadele etme var. O da gerçekten herkesin yapabileceği bir şey değil.
Biraz daha magazinsel mi oldu diyorsunuz yani?
Evet, daha fazla böyle insanların böyle birbirini daha fazla yiyebileceği. Biz hem parkurda yiyorduk hem adada yiyorduk. Şimdi parkur değil, tamamıyla adada yiyecekler birbirlerini. Valla çok şaşkınım.
Kolay gelsin.
Sonra şunu soracağım. Bir de bir müzik kanalıyız biz 50-50.
Evet.
Dream Türk'te. Müzik aranız nasıl?
Müzikle aram çok iyi. Hatta <laughs> Selin Hanım'la beraber şu an yeni bir <laughs>
Proje için bizde projeler bitmiyor.
şarkı istiyor Selin Hanım. Bana da diyor ki Nagihan gel beraber yapalım. Aman diyorum, benim sesim çok kötü, onu sen yap, ben yapmayayım. Çünkü gerçekten sesim çok kötü. Daha önce de bir şarkı söylemiştim. Yani yıllarca unutulmadı. Herkesin kulağını <laughs> bir cover olabilir ama ben çok az mırıldanacağım.
Mesela bir cover mı var? Bir cover olabilir mi cover?
Daha fazla Selin Hanım söyleyecek.
İnsanları şey yapmayalım fazla da bekliyorlar.
Evet.
En çok hangi müziği dinliyorsunuz bu aralar?
Ya ben Demet Akalın'ı çok seviyorum.
Şarkıyı.
Gerçekten.
Hangi şarkı dilinizde şu an?
Ne diyeyim ki yani? Kıskananlar çatlasın diyeceğim. <laughs>
<laughs> Öyle bir şarkı. <laughs> Peki. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Teşekkürler.